Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bugünkü konumuz tamamen başkentte başkent savaşlarını nasıl ilk savaşta alırız? Yani hemen başkent zirvesinden bahsediyorum bu arada. Görmüş olduğunuz gibi başkent zirvelerine savaşlarda arkadaşlar zaten sıralamayı oynayabilmek için her hakkımızı güzel şekilde kullanmamız lazım ki buradaki sıralamamızı koruyabilelim. Bizler de zaten birçok arkadaşlar başkent zirvelerine saldırılarımızı iki savaşta alıyoruz. Sizlere de bugün tamamen bunu göstermek isteyeceğim. Bizleri yeni tanıyan arkadaşlar şu an dünya sıralamasında yani küreselde 9. sırada olduğumuzu bilmelerini istiyorum. Zaten Türkiye'de de 1. sırada olduğumuzu biliyorsunuz. Şimdi gelelim başkent zirvesini nasıl iki savaşta alırız? Hemen oradan bir saldırı açacağım arkadaşlar. Şöyle 15 savaş yaptığımız savaşlardan birini açalım. Zaten 15'in altı olan bölgelerde başkent zirveleri çok rahat bir şekilde 2'de indirebiliyoruz. O konuda sıkıntımız kalmıyor. Ama ve lakin şuna dikkat etmek lazım. Mesela adamların hemen başkent zirvesini bir ziyaret edeceğim. Bu arada videoda yeni bulunuyorsanız arkadaşlar muhakkak videoyu like atmayı unutmayın. Günlük olarak da içeriklerim sizlerle oluyor. Kanala abone olabilirsiniz. Şimdi gelelim başkent zirvelerine. Şimdi rakibin bu şekilde bir başkent zirvesi var. Bunlar 8 seviye kadar basmışlar arkadaşlar. Bunun haricinde ekstra bir durum yok. Şu anda 9. seviyeye atmışlar zaten. Bu da demek oluyor ki genel potansiyel olarak çoğunu basmışlar. Şimdi 10 seviye olduğunda bildiğiniz gibi ejder geliyor. Ejder geldiği için işleriniz biraz daha zorlaşsa da burada şuna dikkat etmek lazım. Elinize bu şekilde bir fırsat gelirse muhakkak ilk savaşta alın. Çünkü bunu neden anlatıyoruz? Birçok defa bizler de rakiplerin sıkıntıya girdiğini görüyoruz. Şimdi bize saldırılan bölgelere bir göz atalım. Şimdi birinci saldırıda 39 savaş atmışlar. İkinci savaşta 40 savaş, üçüncü savaş 31, 32, 33, 23, 35 görüyoruz abi. Adamlar yani ne kadar savaş yapmışlar. Bu da düzenin ne kadar iyi olduğuyla alakalı. Bunun yanında savunmaların ne kadar yüksek olduğuyla alakalı. Mesela sadece başkent zirvesine bakmak istiyorum. Adamlar başkent zirvemizi 6 savaş yapmış. Hemen bunu geçelim. Bir sonrakine bakmak istiyorum. Savunmaya geldim abi. 40 savaş yapılmış. Hemen gelelim. Başkent zirvemize 9 savaş yapılmış. Abi ne yapıyorsunuz? Bu kadar <laughs> savaş yapılır mı? Şimdi zaten oyunun en berbat baskın savaşı olarak da belki ona ayrı bir video çekebilirim. Şimdi gelelim hemen şurada iki savaşta nasıl aldık ona bakalım dostlar. Hemen birinci saldırıyla başlıyor olacağız. Şimdi düzeni zaten köyü ziyaret ettiğimde göstermiştim sizlere. Bu şekilde bir düzen var. İşlerimiz her halükarda zor olsa da iki savaştan fazla savaş atmamamız lazım bu tür bölgelere. Şimdi savaşın başlangıcında ufak ufak tefek detayları görmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar ne oluyor? Mesela burada roket varken arkadaşlar gidip de buraya kara saldırısıyla yani bir kara birimiyle girilmez. Hava birimi atacaksın, roketi indireceksin. Veyahut duvarı yıktığınız takdirde arkadaşlar içeriye bir barbar atsanız da bu iş çözülür. Ama şunu da düşünmeniz lazım.
Bu gibi durumlarda dışarıda dev varsa arkadaşlar her halükarda hava birimi atmanız lazım ki devi de indirsin. Şimdi ufaktan başladığımız süreçte barbarlara bir ön temizlik yapılıyoruz. Sağ solu açıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hemen şu an barbarımız orayı da açıyor. Burayı neden açtık peki? Tamamen beyaz alanımızı açalım ki minyonu direkt tepesine bırakalım. Çünkü burada barbarı kullanmasak arkadaşlar, beyaz alanda açmasak direkt roketimiz minyonlara tek atacak. Minyonlarımız tamamen ölecek. O riski almak istemiyoruz. Bakınız şimdi minyonlar geldi. Artık o roket gitti. O roket bitecek arkadaşlar. Ön temizlik de tamamen yapıldığı süreç içerisinde içeriye kolay bir şekilde girecek ivmeyi yakalıyoruz. Ve ilk savaşlarda şu önemli ki ağır savunmaların birçoğunu almamız gerekiyor. İkinci savaşa hazırlık açısından. Şu an gördüğünüz gibi sağlı sollu olarak beyaz alanımızı açtık ki oradan bize bir yol haritası çizilsin. Ve şu an hemen iskeletlerle beraber ağır savunmanın üstüne bırakarak hedeflerin yönünü şaşırtarak orada bir stratejik plan var aslında. Şimdi içeriye girdiğimiz takdirde süper büyücüler, bunun yanında biniciler ve total olarak da süper barbarlarla o kısmı tamamen almayı hedefliyoruz şu noktada. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da istediğimiz gibi iş yapıyor. İskeletler hala burada yıkıcıya zarar verirken yukarıdaki dev top da tabii ki onları temizlemeye devam ediyor. Ama sıkıntı yok. Şuradaki roketin düşmesi benim için çok mükemmel oldu. Arka tarafta da zaten birçok beyaz alan açarak aslında yapmak istediğimiz ön temizliğin tamamını yapmış konumdayız. Şu an buranın da alınmasını bekleyeceğiz herhalde. 6 saniye kalırmış. İlk savaşta tamamen bunları temizleyerek olayın aslında ön yüzünü tamamen bitirmiş olduk. Minyon bununla beraber bitirecek herhalde. Çok milim kalmıştı ama bitirmedi. Hemen bir sonraki savaşa geçelim. Sonraki savaşın hemen mantığını anlatmam lazım. Şimdi ilk savaşta ne yaptık? Ağır savunmanın iki tanesini indirdik. Tamamen bir beyaz alanı açtık. Artık önümüz temiz. Belediye binasına girdikten sonra ne varsa bitirmemiz lazım. Bunun için de bize ne lazım? İlk savaşta bildiğiniz gibi 3 tane iskelet kullandık. 3 tane iskelet kullanmamızın nedeni nedir? İkinci savaşta bize yardımcı olsun. İkinci savaşta her halükarda 2 iskelet dağıttığımızda diğer ağır savunmaları da alacağımız için öfkeyle beraber de belediyeyi tamamen çok rahat bir şekilde çıkarmaya oynayacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen savaşa başlayalım. Şimdi büyülerin neden bu noktalara atıldığını da açıklamak gerekiyor ki aslında tamamen bir fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu noktaya neden atılır? Buradaki bomba kulesi tamamen iskelede bakacak. Buradaki çoklu top iskelede bakacak. Ve şuradaki savunmaların hepsi iskelede bakacak. Bu da benim diğer birimlerle saldırı yaptığımda bana hasar vermemesi demek olacak. Bu noktada aynı kez arkadaşlar hem belediyeye gidecek hem de şuradaki mızrak atarları tutuyor olacak. Hemen devam ettiğimiz noktada belediyenin de hemen bitişini arkadaşlar öfkemizi atacağız. Şu an içeriye giriş başladı. Hemen görmüş olduğunuz gibi bir de PK'mız geldi. PK tamamen bu kısmı hem tanklayacak hem temizleyecek. İçeriye de bir PK arkasından süper büyücülerle girip öfkeyle beraber orayı tamamen bitireceğiz. Şu an öfkemiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi koçbaşımız da tuzak kontrolüyle beraber devam etti. PK'mız tamamen belediye abandı artık. Şimdi öfkenin içerisindeki PK arkadaşlar Çok rahat bir şekilde abi hasar yesi dahi gördüğünüz gibi içinden geçti. Tabii arkasında süper büyücüler de vardı bu noktada. PK'larımız hala eşlik etmeye devam ederken iskeletler de gerçekten hem tuzak temizliği açısından hem de savunmaları tanklamak açısından mükemmel derecede bizlere pozisyon sağlıyor. Ve biz de bu noktada görmüş olduğunuz gibi bomba kuleleri hala orada PK'ya vurmaya başlarken abi biz onu tamamen bitirmiş oluyoruz. Şimdi burada önemli olan noktalardan biri de şu arkadaşlar. Ya bizim dikkat ettiğimiz noktalar aslında onları anlatmak gerekiyor. Biz savaş yaptığımız esnada minimum savaşla bölgeyi indirdiğimiz arkadaşlar şuna da dikkat ediyoruz. Arkadaşım o bölge içerisinde maksimum alabildiğimiz bonusu da almamız lazım. Çünkü sırlamada başkent altını çok ama çok önem arz ediyor arkadaşlar. Şu an son olarak topumuzu alıyoruz. Bak büyücüye vurması daha iyi olacak benim için. Çünkü o bana ekstra bonus demek. İskeletler ölsün, sıkıntı değil. Şu an tamamen %100 bitmiş oldu. Bununla beraber 333'te bonus aldık. İki savaşta tamamlamış olduk. Şimdi full artı full başkentlerde bu sistem işe yaramayabilir. Onun altını çizelim arkadaşlar. Daha sonra her saldırdığımız bölgede alamayabiliriz diyeceksiniz. Alamayacağız arkadaşlar. Biz de almıyoruz zaten. Amaç şudur. Elinize fırsat geldiğinde o fırsatı değerlendirmektir. Mesela ne demek istiyorum? Şurada çok güzel bir 15 savaş daha yaptık. Tamam mı? 15 savaşımızı yaptık arkadaşlar. İskelet mesela ilk savaş %90'da kaldı. <laughs> %10 daha alsak tek savaşta düşecekti. Hemen devam ettiğimde inşaatçı tek savaş, büyücü %50 alınmış ilk savaşta. Balon tek savaş, golem ilk savaşta düşmüş ama ilk savaşı %87 pardon 78 mesela. Ona rağmen mesela zorlanma ihtimali olabilirken başkent mesela 99'da kalmış. 1 milim abi ya, 1 milimle beraber bir savaşımız çöp oluyor burada. Oluyor, bu tür aksilikler hepimizin başına geliyor. Yani ondan dolayı her bölgeye atamasak da elinizden geldiği kadar minimum bölgeye atın. Mesela en fazla bu hafta 20 savaş yaptığımız rakip arkadaşlar. Hemen şöyle bir yükseltmesine bakacağım. 1956'da kalmış ama aksilikler diz boyu herhalde. Şöyle bir de sizle beraber kontrol edelim. Ejder'e imkanı yok, 3 savaş yapmayız ama burada 3 savaş olmuş. İskelet mesela %82'de kalmış. Aksilikler hepimizin başına gelebiliyor. Önemli olan arkadaşlar burada şudur. Elinize bir fırsat geçtiyse o fırsatı iyi değerlendirip oraları iki savaşta almak. Mesela full artı full bir başkentle beraber burayı 3 savaşta almışız. Buranın ejderi de var. Bu tür durumlarda yapacak bir şey yok. 3'ü aksatmayacaksınız arkadaşlar. 12.685'te mesela başkent altını veriyormuş. Aslında bu tür başkentler için sıkıntı yok. İdeal diyebiliriz. Full seviye başkentlerde 3 savaş atmamız ideal ama ejder olmayan başkentlerde 2 savaştan başka atmayalım arkadaşlar. Bizim tamamen tolerans sağlamadan bu şekilde ilerlemekteyiz sıralamayı oynarken. Valla gayet de güzel sonuçlar elde ediyoruz. Hepinize tavsiye edebilirim diyereken Dünya 9.sü ve Türkiye 1. Kralından herkese selamlar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşürüz. Muhakkak videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olarak günlük olarak içeriklerimize erişebilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Bay bay.